Muhammed işte geldi, izin istedi benden. Piknik yapacağız, Belgrad Ormanı'na gideceğiz diye. Daha sonra da Göktürk'ü gezip öyle. Ama geri dönüş sapağına Göktürk'ten kaçırıp biraz ileriye gitmişler. O belediye tesislerinin oradan mı, Işıklar Köyü'nden mi ne, oradan dönüş yapıp geliyorlarmış. Gelirken belediye tesislerini yaklaşık 200-300 metre bu tarafa gelirken o katakıt atık şeyine, tesislerine. Orayı oradan motordan bir duman gelmiş. Orada duruyorlar emniyet şeridinde. Kuzeni o dumana bakıyor, motorun neresinden geliyor falan diye. O da motorun arka tarafında sigara içiyormuş yani yerde. Bir an kuzeni ses duyuyor. Havadan uçan bir şey görüyor. Çünkü oğlum kurye işi de yaptığı için kıyafetlerini su geçirmez, yağmur geçirmez kıyafetlerini falan da giymişti. Öyle gitmişti. Kaskı falan da vardı ama o an için belki de sigara içtiğinden kaskını kafasından çıkarmış olabilir. Sesi duyunca kuzeni bir anda pat diye yere bir şey düşüyor. Bakıyor ki Gürcan, oğlum. O panikle hemen fırlıyor ama araba frene basar gibi oluyor ama durmuyor. Frene basar gibi nasıl oluyor? Işıklarından fark ediyor. Bir minibüs tarzı bir araba. Durmadan basıp basıp gaza gidiyor. Gidiş o gidiş. Sonrasında da işte çocuk o panikle kuzeni kimi arayacağını, ne yapacağını şaşırıyor. Bir arkadaşını ambulans aramak için şaşırıyor mu, ne yapıyorsa arkadaşını arıyor. Arkadaşı ambulans yönlendiriyor. Ambulansa cevap veremiyorlar. Panikle kucağındaymış çünkü o ara. Telefonun konumundan buluyorlar nerede olduklarını. Onun için ambulans biraz gecikiyor haliyle. Ama oğlum orada kucağında can vermiş. Tam rahmetli olduğundan tam 4 ay sonra Haziran'ın 22'sinde oğlumun düğünü vardı. Şurada gördüğünüz gibi yani abla çıkınca görürsünüz. Beyaz eşyalarını falan her şeyini aldım. Bütün şeylerini aldım. Ablam Allah razı olsun. Bütün eşyaları bu kolide duruyor, beyaz eşyaları. Bütün eşyalarını, her şeyini düzenledim. Ne bileyim düğün olacak yeri kiraladım. Kendine beğen dedim. Nerede istiyorsan orada yapayım oğlum dedim. Her şey hazırdı. Bir tek tarih 22 Haziran'ı bekliyorduk. Emniyet şu an araştırıyoruz kameralardan diyor. Haberi ufak bir kaza yapmış, hastanedeler şu an diye. Tabii söyleyemediler. Kimse kimseye söyleyemez böyle bir şey. Seyrantepe'deki hastaneye gittik. Nerede bilmem ne derken kuzeninin bir tanesi beni dışarıya çıkardı, sarıldı bana. Kaybettik deyince benim dünyam yıkıldı. Yeniköy'de aile mezarlığım var. Oraya defnettim. Kendime ayırdığım, o zaman büyük bir yer yaptırmıştım. Annemi babamı da oraya defnettim. Kızım da orada. Kendime ayırdığım yeri oğluma nasip oldu.